Evet sevgili hanımlar, bugün size kasnak üzerinde kumaşa gül yapımını anlatacağım. Öncelikle tabii ki iğnemize geçiriyoruz kurdelemizi. Kumaşımızın ucunu yakarak daha sonra ilk yaprağımızı yapıyoruz. Yapış şeklimiz arkadaşlar biraz mesafeli olarak ortada iki yuvarlak yapıyoruz. Önce ilk yuvarlağın kenarından sırayla bir aşağıdan bir yukarıdan iğnemizi batırarak gülümüzün yapraklarını yapmaya çalışıyoruz. Şu an ikinci yaprağı yaptık arkadaşlar. Yaparken tabii hafif olarak kurdelemizi düzeltmek zorundayız. Arkaya da düzgün bir şekilde yapmak zorundayız. O yüzden sık sık arkayı da kontrol edelim. Kurdeleler üst üste geldiği zaman, çünkü arkadan iğneyi geçirmesi zor oluyor arkadaşlar. Kasnak üzerine gül yapımı ve yatık gül yapımı çok güzel duruyor. Bununla birlikte daha sonra size dal yapımlarını ve yaprak yapımlarını da göstermeye çalışacağım. Bu şekilde yaparak arkadaşlar gülümüzün alt tabanını oluşturuyoruz. Alt yaprakları bunlar. Daha sonra üst yapraklarını geçeceğiz. Şu anda dördüncü yaprağımızı yaptık. Ne kadar büyüklükte isterseniz, tabii ki bu kurdelemizin kalınlığına, enine de bağlı olan bir şey. Ne kadar büyük isterseniz gülünüzü, mesafelerinizi, yaprak mesafelerinizi ona göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Kurdelemiz bittiği zaman arkadan kesiyoruz ve yakıyoruz arkadaşlar. Mutlaka yakma işlemlerimizi unutmuyoruz. Tekrar yine geçirirken yine yakıyoruz ve çapraz kesiyoruz arkadaşlar. Tekrar yakıyoruz ucunu çitişmemesi için ve alt tabanımızdaki yapraklarımızı yapmaya devam ediyoruz. Şu an benim yaptığım gülümün büyüklüğüne göre 5-6 yaprak sanırım uygun gelecek. Buradaki tekniğimiz öğrendiğimizde istediğimiz şekillerde, istediğimiz renklerde gül yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi kurdelemizin iğnemizin batış noktalarını dikkatli baktığımızda aşağıya battıysak tekrar yukarı çıkmıyoruz arkadaşlar. Aşağıda hemen yan taraftan geçiyoruz. Eğer yukarıdaysak da hemen yukarıdan diğer yaprağın üst kısmına batarak aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. Yani kurdelemiz çok bir aşağı bir yukarı gitmeyecek. Arka kısmı da temiz çalışmış olacağız ve kurdelemizi daha az harcayacağız. Şu an alt yapraklarımız bitti arkadaşlar. Dikkat ederseniz daire şeklinde oldu. Daire şeklinde yaptık. Şu an siz de çizimini kumaşa yaparsanız iki daire şeklinde ona göre devam edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, gülümüzün ikinci katmanına geçtik. Şimdi boşluklara, yaprakların aralarındaki boşluklara batıyoruz arkadaşlar. Evet, bir yandan bir yana geçtik. Daha sonra demiştim orta kısmında iki daire yapalım diye. İkinci dairenin arkayı da güzel temiz çalışmamız lazım. Üst üste geldiği zaman iğnenin oradan geçmesi çok zor oluyor arkadaşlar. O yüzden boşluklara batarak devam ettirelim. İğneyi çevirerek kurdeleyi geçirelim kumaşımızdan. Evet, orta boşluklara batıyoruz arkadaşlar burada. Yaprakların orta kısımlarına. Evet, şimdi üstten batmıştık. Alttan kurdelemizi takıp üstten dibe indirdik. Şimdi düzeltelim yavaş yavaş. Arka kısımdan ve önden de düzelterek yapalım. Çünkü kurdelemiz katlandığında şekli bozulabiliyor. Evet, orta boşluklara devam ediyoruz arkadaşlar.
Tabii ki burada yaptığımız kumaş, kullandığımız kurdele ve iğne de çok etkili. Çok sık dokunuşlu kumaşlara işlemesi zor olabiliyor. O yüzden daha sık dokunuşlu olmayan kumaşlar kullanırsak, daha kalın gözenekli kumaşlar, daha rahat işlenebiliyor kurdeleler. Küçük ince kurdeleler rahat işlenebiliyor fakat böyle kalın olanlar biraz sıkıntı yaratabiliyor ama sonuç çok güzel oluyor. O yüzden ben her zaman kumaşın üzerine işlemeyi tercih ediyorum. Evet, üst yaprakları doldurmaya, ara boşluklara doldurmaya devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Buradaki kural, alt tabanımızı papatya şeklinde yapıyoruz. Üst kısmında da ara boşluklara yine aynı sistemle ara boşluklara dolduruyoruz arkadaşlar. Evet, tekrar kurdelemiz bittiği zaman alt kısmını yakıyoruz. Yine ucunu katlayıp yakıyoruz. Ya, kesinlikle kurdelemizin sökülmemesi gerektiği için yapıyoruz bu işlemi. Burada iyice yakmak gerekiyor. Yoksa alttan çıkabiliyor. Kurdele nakışında önemli olan zaten alt kısımda düzgün olması lazım. Yani küçük bir alan yapsanız dahi küçük alan için bile altta kurdelenizi kesmeniz gerekiyor. Hani benim kurdelem var, devam edeyim, işte el nakışı yaptığımız gibi yürütelim. Bunu yapamıyoruz arkadaşlar kurdele nakışında. Kurdele nakışının kesinlikle alt kısmının temiz olması lazım. Gördüğünüz gibi, yoksa çok zor şekilde aşağıda kurdeleler katlı halde olduğu için küçük bir delikten geçiyor zaten iğneler. Altı da dolu olduğu zaman bizim için çok sıkıntı oluyor. Evet, böyle düzeltelim arkadaşlar bozulan yerlerimizi. Tabii kurdele yukarı aşağıya geldiği için katlanabiliyor. O yüzden düzeltmelerimizi yapalım. Şimdi son bir yaprağımızı da yapınca gülümüzün taban kısımlarını bitirmiş olacağız. Dediğim gibi papatya şeklinde alt kısmımızı yapıyoruz. İstediğimiz büyüklükte. Belki siz daha sık yapraklı isteyebilirsiniz. Daha küçük olabilir kurdeleniz. O yüzden burada sayı vermek istemiyorum. Benim kurdelemin kalınlığı ile gülümün büyüklüğünde benim 6-7 yapraklı oldu. Sizler de ona göre kurdelenizin kalınlığına göre mesafeyi ayarlayarak ilk alt kısmını, daha sonra da ortalarına orta kısmını yapıp gülümüzün alt tabanını dolduralım arkadaşlar. Şimdi bu şekilde katlayarak gülümüzün orta kısmını yapacağız. Bunu katlayarak ve dikerek yapıyoruz. Bunu farklı bir videoda size yapımını gösterebilirim. Evet, dikerek yapıyoruz arkadaşlar bunu. Yavaş yavaş istediğimiz büyüklüğe gelene kadar dikiyoruz. Bu gülün yapması da kolay. Şu anda ben videoyu hızlı sardığım için belki sizin için sıkıntı olabilir hiç bilmeyenleri. Ama şu andaki bu video bunu bilen insanlar için çektim ben bunu. Bilmeyenler için bunu daha yavaş almam gerekiyor. Size bunları daha kolay göstermem gerekiyor. O yüzden bunu hızlı olarak geçtim arkadaşlar. Evet, dikiyoruz. Dikimimizi yapıyoruz ve yaptığımız bu tomurcuk gülümüzü tabii ki tekrar bunun da altını yakmak zorundayız. Gülümüzü buraya dikiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu tek gül olarak burada göründüğü için çok fazla hani tek gül bu ne kadar da abes durdu diye düşünmeyelim. Bunu yapraklar ve dallarla, tomurcuk güllerle süslediğimizde arkadaşlar çok güzel oluyor. Bunu panolarınızda, runnerlarınızda, masa örtülerinizde kullanabilirsiniz. Daha sonra sizlere yatak gül yapımını da göstermeye çalışacağım. Evet, gülümüzü tamamladık arkadaşlar. Umarım bu sizin için bir fikir olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.